Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Shrek'in otelinde kalacağız. İnşallah bizi otelinden kovmaz. Ben bunun birinci oyunu oynamıştım. İkinci oyun çıkmış, onu da oynayacağım. Es eski kanalıma atmıştım birinci oyunu. Şimdi yeni kanalıma atıyorum. Bu kadarmış şarkı. Hop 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 hop. Sıkın. Ha lan video çekme. Bu oyun kasacak. Neyse.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Help yer falan gerek yok.
Hi, can I get room for five nights, please?
Please please derken.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Türkçe konuş oğlum. Ha, eve mi gidiyorum? En azından şimdi koymuşlar. Abi birinci oyunda daha güzeldi ses efektleri. Bu ne abi, adam ağzıyla çıkartıyor kapı açılma sesini. Böyle. Selamünaleyküm.
Hey, are you okay?
Dur ben de geleceğim seninle birlikte. Oğlum. Gelemiyormuşum. Şansa bak. Uyuyalım hocam.
Ah, I need to take a dump before sleep.
Abi. İnsanın... Oğlum shift yokmuş, boşuna basıyorum. Neyse. İnelim aşağı. Yat aşağı.
Excuse me, where is the toilet? The toilet is over there.
Shrek'in sesine ne oldu oğlum?
Don't you dare pissing on the walls.
Ne oldu? Ne sinirlendin? Kapatıyorum abi. Hayır, ben bu sahneyi biliyorum. Hayır. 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 Bir de sonu da çekmedi. Bari ellerini yıka. Çift çalışıyor ama hala ne? Konuşayım sana. Bu arada ben yapmadım o şeyi. Oğlum eşeği ne yapmışsın? Sonra birinci oyunu oynayacağım. Yükleyebilirsem. Bu ne? Birinci oyunu da oynayacağım ben. İkinci oyunu beleş olduğu için birinci oyunla uğraşmak istemedim. Uzun sürmüş. Sürer diye. Ha, selamünaleyküm.
Last night you took a big dump in my toilet. Took you a long time.
Ben tuvaletine bırakmadım söyleyeyim. Şu kurabiye adam bıraktı. Vallahi ayıp yani.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Kurabiye, kurabiye adamı uyarmalısın. Ver bakayım şunu.
Ne oldu? Oğlum bak. Yapıyorsun. Sen yapıyorsun. Ben seninkini temizliyorum. Olur mu böyle şey ya? Sus ağlama. Ben bir de fison çek. Evet çekmedim. Tam oldu mu? Oğlum. Lan ben otelde kalmaya geldim. Temizlik temizlik işlerini yapıyorum oğlum. Ben dolandırıldım mı? Ben galiba dolandırıldım. Al şunu. Ağlama oyna. Ya o nasıl tırnaklar? İnsan tırnağını keser ya. Neyse hadi benden bu kadar. Hop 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 hop.
Who was that?
Ne yaptı lan? Tükürdü mü? Yani çok karizma duruyor adam.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Oğlum. He tabloya mı bakacağım? Bak hocam. Mükemmel tablo. Gerizekalı.
Done.
Tabi.
I should do something.
Kaçmayacağım. Bunu saklayacağım.
Oh, that was close. Who could it be?
Hocam burada bir
Hi, how can I help? Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
bir şey yok. Ben senin tablonu almadım.
I didn't hear anything. Are you sure? Yes, everything is fine. All right. Good night then.
Evet. Ucuz atlattık. Bunu ne yapacağız? Oğlum nasıl tükürdüm bu ne? Neyse uyuyalım. What the hell? Shrek amca ne yapacağım? Neyse siz konuşun. Böyle. Nereye? Ana. Ha kedi burada. Kedi. Selamünaleyküm abi.
Abi ben sağlıklı bir alacağım. Beslenmek istiyorum. O yüzden bana ana ana. Abi ben başka yere oturabiliyor muyum? Yani buraya.
Hey, how are you doing? Hi, I'm Carl.
Carl. Brawl Stars'tık.
Nice to meet you, Carl.
Neyse. Oğlum ye... Ama Minecraft efekti. Shrek. Ben gidiyorum. Goodbye. Good night. Tablo var da gitmiş buradan, hala anlamadı eşek. Burada tablo. Uyuyabilirim. Bu arada burada mouse gözüküyor. Ne oldu? Bu kapıyı açar açmaz karşıma çıkarmış. <gasps>
Did you do this to my great great grandpa picture?
Ben yapmadım. Adam yaptı. Ben yap...
I have had enough of your trouble.
Ha benim dedim her şey niye oluyor? Karşıma çıkarmış falan. Karşıma çık.
Now you must pay this off by working a night shift for me. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Küfür etme la. Ya ben yapmadım. Tam çekil. Oğlum çekil. Hadi benden müsaade. He, kutuları mı götüreyim? Uf, tamam şimdi posterine tükürdüm. O yüzden iş yapıyorum ama ilk yaptığım işler nereye, buraya? Hı, birinci oyunda da vardı o. Hmm. Birinci oyunda şurada iniyorduk. Neyse. Orada iniyorduk, tamam tamam. Oyun grafikleri iyileşmiş hala.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Tamam. Ha, kutu aldı gidiyor. Ama bu adam niye benden hızlı gidiyor?
Good boy. Now you can go.
Oğlum bana boy diyemem. Tamam hadi. Good night. Oğlum. Hmm. Meeting. Oh my god.
<gasps> Zaten seni sevmiyorum yani. Çok da umurumda değilsin. Kal orada. Ambulans gelirse zaten bozarım. Birinci oyunda ne oldu? <gasps> Abi ben korkmuyorum bunlara. Ne oyun bitti dokuz dakikada. Neyse. Kapı nasıl içiş? Aa, gözüm acıyor.
I feel strong.
Kendim güçlü hissediyorum. Oyun kasmasından başka mı? Bu kadar da değil. Bunun hepsini içseydim.
I feel weak again.
Ha ben kutuya bastım. Açayım.
Oh my God, you're alive. Thank God. Uh, let me see if I can find something to let you free.
Ölmemiş miydi o? Hmm. Sen ölmemiş mi? Demin bükülmesi gerekmiyor mu? Oğlum. Ben bir şey anlamadım ki. Nerede, nerede? Ben burada kaldım bu arada. Bir tane daha açayım. Açabiliyor musun?
It says on the back to know I might overdose.
Abi yine gözüm. Kustum öldüm. Çok mantıksız. Aa!
Ah, I feel strong.
Tamam. Burayı açıyoruz şimdi hocam. Anladım. Buraya basmıyor.
I feel weak again.
Ama bir şey anlamadım ki.
Oh my God, you're alive. Thank God. Uh, let me see if I can find something to let you free.
Tamam. Konuşabiliyor mu adam? Ha buraya mı açacağım? Ben de bir şey anlamadım ki çok. Yoksa şuraya mı açacağım? Bekleyecek miyim oğlum ben burada?
Oğlum. Lan ben bir şey anlamadım. Buna basarsak ne olur?
It says on the back to not drink. I might overdose.
Dur şimdi. Abi.
Here, take this energy drink and drink it.
Oğlum ben bir şey anlamadım. Ha. Tamam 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 tamam. Speedrun. Gözüm.
Ah, I feel strong.
Burayı aç. Aç burayı.
It says on the back I might overdose.
Al bir tane. Alıp kaçacağız. Alıp yardıracağız mıyız?
I feel weak again. Here, take this energy drink and drink it.
Yardır. Koş koş koş. Çıkmaz yola geldik. Abi taklaya geldik. Oğlum bu tip ne? Oh my god. Gigachad versus Shrek mi? Bu ne oğlum? İşte tipsiz bunları. Nereden çıkardın? Aa! Tuttu. Ne oldu?
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game.
Bir daha hala konuş.